Merhaba, selamlar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim Edis ben Gece Yolcuları. <chuckles> Valla çalışmaya devam ediyoruz. Çok yakında YouTube için bir Organika diye bir albüm yaptık. Akustik eski şarkılarımızın olduğu. Çok yakın süre önce çıktı. Onun hazırlıkları vardı. Bu yaz onunla uğraştık. İşte yılbaşı gibi bitti ve yayına girdi. Konserler devam ediyor. Gece Yolcuları ekibi olarak devam ediyoruz ve yeni şarkılar kaydetmeye devam ediyoruz. Son zamanlarda rap müziği çok fazla yükselişte görüyoruz. Sizin de sorduğunuz gibi.
Evet, evet.
Rap valla bizim ilgilendiğimiz bir alan. Bu kadar popüler olmadan bile biliyorsunuz Değer Mi şarkısında Ramiz'le beraber bundan 2008 senesinde, ondan sonra Sınav filminin müziklerinde rap'i çok kullanmış. Hem de bayağı böyle Gece Yolcuları'nın hem sert hem de yumuşak yanında iki bölümünde de rap'i kullanmış bu ekibiz. Arkadaşları çok beğendiğimiz insanlar var aralarında. Tabii bu dijital dünyanın çok gelişimiyle beraber aslında bizim gibi grupların da biraz daha üretim olarak daha hızlı üretim yaptıkları için daha ön plandalar. Ama başarılar diliyorum hepsine. Ben beğeniyorum şahsen. Çünkü zamanında da hip hop kültürüyle ilgilenmiş bir rock grubu solisti olarak iyi bulduğumu söyleyebilirim.
Rock müziği şu anda Türkiye'de ne durumda?
Valla şöyle bir şey, tabii bir nefes aldı aslında.
Yani
Çünkü dönem dönem biliyorsunuz 90'lar pop da bir ara böyle bizim çıktığımız dönem 2000'ler ve 2010'lar döneminde sanki durulduğu gibi görülse de o yaşlarda bizim büyüttüğümüz nesil aslında sahip çıkıyor. Ne bileyim işte 84 tekrar toplandı, Yüksek Sadakat, Biz, Gece Yolcuları, işte Duman vesaire. Yeni geceler yapılıyor, konserler yapılıyor. Aslında tekrar bir hareket var. Bence böyle bir 10 senede 20 senede bir tekrar geri geliyor. Bu 90'lar pop'un uzantısında bence bir hareket var. Tekrar grupları göreceğiz gibi görünüyor gördüğüm kadarıyla benim. Bayağı bir organizasyonlar var bize de gelen. Birkaç sene içinde bunu daha fazla göreceğimizi düşünüyorum ama
alttan bir rock ekibi gelecek galiba. Böyle dans sanatçıları.
tabii şu da var, tabii bizim de büyüttüğümüz bir nesil var aslında bir diğer gruplarla beraber. O nesil tabii yaşları da büyüttü. Bu etkinliklerde bizi de görmek istiyorlar. Tabii normal klasik konserimiz devam ediyor, festivaller devam ediyor. Bu şekilde müzik hayatımız devam ediyor diyebilirim.
Ailenizde gördük galiba. Çok fazla da tutmayacağız sizi.
Evet. Eyvallah.
Nasıl hem böyle yani gece çalışan, konserlerde, turnelerde olan hem de iki çocuk büyüten maşallah diyelim.
Evet. Vallahi
Nasıl babalık anne, nasıl oluyor?
ya bir şey söylemek, şöyle söylemek isterim. Ben biraz geç tattım aslında. Bizim bir müzik aleminde hep şey vardır. Arkadaşlar diyoruz ya siz çok iyisiniz böyle yani hiç acele etme falan ama şimdiki aklım olsa işte çocuklarım olduktan sonra çok daha önce çocuk sahibi olurum. Onu söylemek isterim. Yani çocuklarımı seviyorum. Onları büyütmek çok güzel. Tabii zaman zaman zorluklar oluyor. Okul oluyor vesaire oluyor. İşte işe gidiyorum, eşime kalıyor vesaire ama bir şekilde idare ediyoruz. Güzel oluyor ve tatlı yorgunluklar, tatlı keyifler oluyor.
Turnelerde evden uzak kalınca kaç gün arıyorlar mı sizi? Neler oluyor?
Arıyorlar. Eskiden tabii çok daha uzun turnelere çıktığımız dönemler vardı 2000'lerde. Böyle ne bileyim işte Mayıs ayında üniversite festivallerinde 30 günün 25 gün dışarıda olduğumu biliyorum. Şimdi genelde hafta sonları 4-5 gün, 4 gün gibi sınırlamalar oluyor. İşte ne bileyim ona göre biletimi alıyorum. Bazen daha çok kalmalı olurken birçok arkadaşımız yani bu aile kuran müzisyen arkadaşlarımız kendini o şekilde yönlendiriyor. O şekilde idare ediyoruz diyebilirim.
Tekrar müziğe gelirsek yani bir düet ünlü bir sanatçıyla ya da mesela vereceğiniz bir müjde var mı izleyicilerinize ya da?
Hı hı. Ya çok yakında Bir şey hazırlıyoruz. Bir ana albümünde bir büyük bir sanatçımızın belki şarkısını yorumlayacağız ama ismini vermişim hani bir şeylerle ilgili. Onun görüşmesini yaptık. O single'ı hazırlıyoruz. Belki 14 Şubat'a yetiştirebiliriz. Düet olmayacak ama ünlü bir şarkıcımızın böyle ustalardan onun bir şarkısını da çok yakında piyasaya sürmüş olabiliriz.
Peki Yıldız Tilbe bir açıklama yaptı. 90'lar geri gelmez. Toplum psikolojisi o zaman çok daha iyiydi. Şu anki psikolojide bu şarkılar bu tarz oluyor. Bu doğru bir tercih mi? Doğru.
Ya tabii kültürel durumlar toplumu çok etkiliyor değil mi? İşte 80 sonrasında arabesk ve işte o zaman özgür müziğin çıkması gibi. İşte ne bileyim işte rock müziğin 2000'lerin başında kırılması gibi. Bu dönemde de tabii ekonomisi veya ne bileyim işte dünyadaki olaylar hep etkileniyor. İşte internetin bu durum, ev stüdyolarının olması.
Evet.
Bu durum muhakkak müziği etkiliyor. Yani Yıldız Tilbe o konuda doğru söylemiş. 90'lar bambaşka bir şeydi. Şimdiki bambaşka bir şey ama bu nesilde büyüyen çocuklar da 15-20 sene sonra ya ne güzel günlerdi diyeceklerdir. O çocukların ve gençlerin her zaman o burunda o koku kalır yani o dönemin.
Evet.
Şu anki müziği iyi buluyor musunuz mesela? Yani öz eleştiri olarak konuşuyorum.
Ya iyi bulduklarım gerçekten var. Yani bazı kız solistler var ki bayanlar yani genç, çok genç oldukları için söylüyorum. <clears throat> Yani çok iyiler, İngilizceleri çok iyi. Yani öyle bir nesil yetişmiş. Çok çok güzel yorumcular var. Yani bazen yani bir Türk şarkıcısı diye demeyeceğin kadar yani şeyleriyle, aksanlarıyla vesaire ve yaptıkları müzikte çok ilginç arkadaşlar var. Çok beğendiğim insanlar var. Bir de şey var, ne derler? Bazı böyle rock gruplarından da ya da solistlerinden de zamanında imkan bulamamış arkadaşlarım da çok iyi olduklarını görüyorum. Yani bunu da itiraf etmek isterim. Yani zamanında imkan bulamamış ama bu internet ve son dönemle beraber keyifle dinlediğim çok insan var. Onu söyleyebilirim.
Aleyna Tilki'nin bir açıklaması gündem oldu menajerlerle ilgili. Bu konuda görebildiniz mi, takip edebildiniz mi o konuyu?
Gördüm ya, Aleyna çok genç bir arkadaşımız. Ya destek de olmak lazım. İşte insan bazen kaybolabiliyor. Bizim gibi hani şeyde kaybolabiliyor. Yani o hayatın içinde nasıl ne derler? Acaba kötüye mi gidiyor, iyiye mi gidiyor, nasıl? Hepimizin başına geldi. Çünkü uzun süredir, uzun süre koşucuyuz hepimiz yani. Aleyna da bence öyle. Nereden baksanız bir 8 senesi vardır biliyoruz yani.
Evet, var.
O bazen insanın böyle canı sıkıldığı dönemler oluyor ama ben atlatacağını düşünüyorum. Onu da yetenekli buluyorum. Mesela ne bileyim Mor ve Ötesi'yle bir düet yaptı geçenlerde. Çok ilginç bir çalışma. Yaz yazı yaptılar galiba. İyi olacağını düşünüyorum. Akıllı ve zeki ve yetenekli buluyorum. Gelip geçicidir. Hani bazen insan canı sıkılabilir diye düşünüyorum yani.
Teoman Bey'i soralım size efendim.
Evet.
O da bir rockçı. Görüşüyor musunuz? Arkadaşınız var mı?
Ya eskiden yani beraber bir konser de yaptığımız, yani en son bir Antalya'da bu Expo zamanı çekmiştik. Ya Teoman bizim abimiz bir yerde. Onu çok seviyoruz ve son zamanlarda da tam pirimiz oldu yani.
Evet.
<laughs>
Yani
Ama diyor ki ben diyor yapmayacağım, şarkı yapmayacağım, çalışmayacağım diyor. Yani şarkılarını da özlüyor musunuz insanlar olarak?
Ya inanın şöyle bir durum da var. Bunu çok itiraf etmek isterim birçok arkadaşlar.
Yani sanatçı açısından evet.
Pandemidir vesaire işte ne bileyim savaş, kuzeyde bir savaş, yani Ukrayna'da bir savaş çıkıyor, Filistin oluyor. Yani birçok olay müzisyenleri çok etkiliyor. Ve ekonomik durum olarak da başka işlere dönen arkadaşlarımız oldu. Yani bazı konularda onda tepesi atıyor, anlıyorum. Hani ben yani yapmayacağım bu işi diyor. Sonra çok severek hepimiz bu işe bulaşmışız. Yani deli işi müzik işi biliyorsunuz yani.
Evet.
O da tabii bırakamıyor anladığım kadarıyla ama çok tatlı, yani filozof gibi takılıyor. <laughs> Buradan da selam ediyorum yani.
Son olarak varsa bir şey çok tutmayalım. Eşiniz orada.
Evet, evet.
Yok,
Çocuğunuz orada.
Çocuklar bekliyor.
doktora gideceğiz. Yok şeydi. Çok teşekkür ederim.
Tamam efendim.
Sizi
Tamam.
Biz teşekkür ederiz.
gördüğüme sevindim.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.